Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bu hafta boğma gibi olduğunuzu düşünüyorum. Çünkü çarşamba günü dışarı çıkacaksınız. Çok eğlendiğinizi düşünüyorum ve videoları can kulağıyla dinleyeceğinizi, izleyeceğinizi tahmin ediyorum arkadaşlar. Yüzümü kara çıkartmayacağınızı umuyorum. Evet, şimdi bu videomuzda arkadaşlar kısa bir tekrar yapacağız. 10. ünite Planet neler gördük? Daha görmeye devam ediyoruz, ünitemize devam ediyoruz. Ama birkaç tane gramer yani dil bilgisi konumuz vardı. Hem onları hem de kelime tekrarlarını gözden geçirmiş olacağız arkadaşlar. Şöyle kelimelere bir bakalım. Inner planets, güneşe yakın 4 gezegen, iç gezegenler oluyor arkadaşlar. Bunlar güneşe yakın olanlar. Şurada hemen zaten kenarda görünüyor. Güneşe yakın olanlar. Bakın Güneş burada. The Sun, Mercury, Venus, Earth, Mars. Bunlar 4 iç gezegenler oluyor arkadaşlar. Outer planets, güneşten uzak 4 gezegen, dış gezegenler. Bunlar da dış gezegenler. 1, 2, 3, 4. Bunlar da dış gezegenler arkadaşlar. Believe, inanmak. Collect, toplamak. Decrease, azaltmak arkadaşlar. Decrease, bunlar yeni, yani dilimizde İngilizce'de çok kullanmadığımız kelimeler. O yüzden biraz daha öğrenelim. Decrease, azaltmak. Define, tanımlamak. Explore, keşfetmek. Get information, bilgi almak. Give information, bilgi vermek. Land, kara ya da karaya inmek. Launch, fırlatmak. Orbit, yörünge. Produce seasons, mevsimleri ortaya çıkarmak. Proof, kanıt. Rescue, kurtarmak. Space shuttle, uzay mekiği. Step, adım, sorry. Take photos, fotoğraf çekmek. Travel, seyahat etmek. Şimdi arkadaşlar bizler bu ünitede ne görmüştük? İki tane konumuz vardı bizim burada önemli olan. Birisi comparative, birisi de superlative'ti. Comparative üstünlük, superlative en üstünlüktü arkadaşlar. Şimdi burada bunları birkaç örnekle tekrar edelim. Şimdi comparative'de biz karşılaştırma yapıyorduk. Bir şeyin bir şeyden farklı olduğunu ya da karşılaştırmak için kullanıyorduk. Hemen ilk örneğe bakalım. Mars is blah blah than Neptune to the sun. Şimdi biz burada comparative'de karşılaştırma yaparken than getirmeyi unutmuyorduk arkadaşlar. Hemen şöyle devam edeceğim.
Mars is blah blah than Neptune to the sun. Mars arkadaşlar Güneş'e Neptün'den daha ne olabilir? Closer, daha yakın. Mars is closer than Neptune to the sun. Evet, Mars Güneş'e Neptün'den daha yakın. Evet, şuradan hemen Neptün'ü de bulalım arkadaşlar. Bakın Neptün bayağı uzakta kalıyor. Cüce dwarf planetimizden hemen bir önce. Evet, ikiye bakalım. Mercury is blah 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 than Saturn. Merkür Satürn'den daha ne olabilir arkadaşlar? Daha hotter, daha sıcak. Tabii ki bu gezegenlerin biraz daha özellikleriyle alakalı bir şey ama bunları zaten biz derste görmüştük, üstlerinden geçmiştik. Şu an tekrar ediyoruz. Jupiter is blah blah than the Earth. Jüpiter arkadaşlar dünyadan daha ne olabilir? Larger, daha geniş, daha büyük olabilir. İşte tabii ki bunların arkadaşlar sonuna er takısı getiriyoruz. Biz comparative yaparken yani daha üstünlük, daha anlamı katmak için ne yapıyorduk? Sıfata er ekini getiriyorduk arkadaşlar. Closer daha yakın, hot sıcak, hotter daha sıcak, large büyük, larger daha büyük anlamları katıyordu. Hemen dördüncü cümleye bakalım. Mercury is blah blah than Mars. Mercury, yani Merkür Mars'tan ne olabilir arkadaşlar? Daha küçük, small. Küçük demek de smaller, daha küçük. Uranüs is blah blah than Neptune. Uranüs Neptün'den ne olabilir arkadaşlar? Lighter, light, lighter olarak kelimeyi değiştirdik, çevirdik arkadaşlar. Evet. Complete with the planets. Şimdi burada da ilkinde comparative yaptık, compare yaptık. İkincisinde de süperlatif bakacağız. Şimdi bizim süperlatifde ekimiz neydi arkadaşlar? Est kullanıyorduk. Hiç unutmuyorduk est'i. Ve ne kullanıyorduk? The kullanıyorduk. Bunlar bizim süperlatifte yani en üstünlük katmak için vazgeçilmezlerimizdi. Hemen bakalım. One is the closest planet to the sun. Güneşe en bir şey olması lazım. Yani güneşe en yakın olan hangisiydi arkadaşlar? Burada en anlamı katıyorduk. Tabii ki Merkür. Güneşe en yakın olan neymiş? Merkür. Mercury is the closest planet to the sun. Mercury güneşe en yakın gezegendir diyoruz arkadaşlar. İkiye bakıyoruz.
Is the biggest, big neydi? Büyük. Biggest, daha büyük. Is the biggest planet in the solar system. Solar system neydi? Güneş sistemiydi arkadaşlar. Güneş sistemindeki en büyük gezegeni bize soruyor. Neydi güneş sistemindeki en büyük gezegen? Zaten fotoğrafta da görülüyor. Tabii ki Jüpiter diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada hemen dikkatinizi şuna çekmek istiyorum. Big neydi arkadaşlar? Büyük demekti. Ben bunu double yazmışım. Neden double yazmışım ben buna? Çünkü önündeki harf sesli bir harf ve sessiz bir harfle bitiyor. Bunu derste anlatmıştık. Tekrar olsun diye üstünden geçiyorum arkadaşlar. Hemen üçüne bakalım. Üçüncü cümleye bakalım. Blah blah is the hottest planet. Burada hot sıcak demekti. Hottest en sıcak. Biz buradan en sıcak gezegeni arıyoruz. Hangisiymiş en sıcak gezegen arkadaşlar? Bakalım, Venüs. Bakın zaten şeklinden de belli oluyor. Güneşe çok benziyor. Venus is the hottest planet. En sıcak gezegenmiş Venüs. Evet, son cümleye bakıyorum. Four, blah blah is the lightest planet of all the planets. Blah blah is the lightest planet of all the planets. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Bunda da Uranüs kullanıyoruz. Uranüs en lightest planetmiş diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken, yani hatırlatmak istediğim iki şey. Hemen tekrar üstünden geçiyorum arkadaşlar. Comparative neydi comparative? Compare. Compare karşılaştırma demekti arkadaşlar. Comparative'de üstünlük, bizim comparative'de tek heceli sıfatlar için kullandığımız ek er ekiydi. Ama iki ve ikiden fazla hecesi varsa biz ne kullanıyorduk? Sıfatın başına ne getiriyorduk arkadaşlar? More getiriyorduk. Süperlatifde ise, yani en üstünlük halinde ise sıfata ben S takısını getiriyorum arkadaşlar ve asla the'yı unutmuyorum. The closest şeklinde. Tabii ki bu tek hecelilerde S takısı geliyor. Ama çok hecelilerde ne yapıyordum? Ben ne getiriyordum sıfatın başına? Most getiriyordum arkadaşlar. Mesela beautiful güzel, ben en güzel diyeceğim. Most beautiful diyordum. Peki daha güzel diyeceğim. Ne diyordum? More beautiful diyordum. 2 ve 2'den fazla hecesi olduğunda birinde, yani comparative'de more kullanıyorum. Süperlatifte ise ne kullanıyordum? Most kullanıyordum. Tabii ki de the'yı unutmuyoruz. The most beautiful şeklinde cümlemizi bitiriyoruz arkadaşlar. Böyle kısa bir tekrar oldu. Üstünden geçtik gramer, yani dil bilgisi konumuzun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.